Mimarı Fethullah Gülen öldü. FETÖ elebaşının ölümü üst yönetimde panik başladığı yönünde haberler geliyor ölüm sonrasında. FETÖ'nün içinde büyük tartışmalar yaşandığı belirtiliyor. Konuşacağımız pek çok konu var. Yanındakilerin Fethullah Gülen'e hastalıklarının ağırlaşmasına neden olan ilaçlar verdiği iddiaları var. Güvenlik kaynakları FETÖ'de cenaze kaçırılabilir kavgası yaşandığını da aktarıyor. Diğer taraftan koltuk kavgasında neler yaşanacak? O parayı nasıl paylaşmaya çalışacaklar? Hepsini konuşacağız. Konuklarımızı takdim edeyim sizlere. Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Furkan Kaya İstanbul stüdyomuzda bizlerle birlikte. Sayın Kaya, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Büşra Hanım, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Uzaktan bağlantıyla da Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe yayınımıza katılıyor. Sayın Gökçe, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Büşra Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler Sayın Kaya, sizinle başlamak isterim. Bu nasıl bir hareket olarak başladı? Kimler göz yumdu bunca süreç? Nasıl ilerledi, bu noktaya geldi? on beş Temmuz darbe girişimini gördü ülkemiz ve başka bir dizi yine olayla karşı karşıya kaldık bu süreçte suç ortaklarıyla, insanlara atılan iftiralarla, pek çok korkunç olayla karşılaştık. Dolayısıyla kimdi, nasıl bir yapıydı?
Hı hı. Şimdi aslında Fethullahçı terör örgütü, FETÖ dediğimiz organizasyon, bu terör örgütü e, çok kısa bir zamanda değerlendiremeyiz. Ne anlamda söylüyorum? Çünkü Cumhuriyet'in kurulduğu andan itibaren özellikle bin dokuz yüz ellili yıllar ve bin dokuz yüz altmış yirmi yedi Mayıs darbesi süreciyle başlayan bir sürecin sadece bir aşamasından bahsediyoruz. Yani ne anlamda söylüyorum bunu? Ahtapotun bir başı var. Yani Türkiye'yi yıkmak, Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalamak üzere kurulduğu andan itibaren düğmeye basanlar ahtapotun başı. Peki ahtapotun biliyorsunuz bir tane kolu yoktur. Ahtapotun birçok kolu vardır. İşte o kollardan biriydi FETÖ. Ne anlamda söylüyorum? yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle başlayan on beş Temmuz iki bin on altı FETÖ darbe girişimine kadar olan süreç aslında hep birbirinin devamıydı. Halkaların bir devamıydı, bir süreciydi. Hatta on beş Temmuz iki bin on altı yirmi yedi Mayıs'ın bıraktığı yarım işi tamamlamak, Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalamak, Türkiye Cumhuriyeti'nin güney sınırında bir teröristan devletinin bir kukla garnizon yapılanmasının kurulması için altyapısını hazırlayacaktı. Bunu siz de hatırlayın, ilk bu harekatlar sürecinde de değerlendiriyoruz. Ne demiştim? Hep bunun altını on beş Temmuz hep çiziyorum. Çünkü on beş Temmuz süreci sıranın Türkiye'ye geldiği bir süreçti. on beş Temmuz süreci Irak'ta yapılanın, Suriye'de yapılanın, bugün İsrail'in Filistin'de yaptıklarının bir benzerini Türkiye yaptıkları, yapacakları sıranın bize geldiği bir süreçti. Hatırlayın, on beş Temmuz darbe sürecinde özellikle kolluk kuvvetlerimiz, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, içeride yapılanmış olan o terör unsurları bizim ana damarlarımızı, bizim aslında ayakta tutan kolonlarımızı efendim yok etmek, kırmak suretiyle Türkiye Cumhuriyeti'ni çökerteceklerdi. Sonra ne olacaktı? Türkiye'yi işgale başlayacaklardı. Bize dost görünen yapılanmalar Türkiye'yi yavaş yavaş işgal edeceklerdi. Peki önlerinde hangi harita vardı onların? Hatırlayın, biz burada iki bin dört senesi, iki bin beş senesinde NATO karargahlarında döndürülen Türkiye'nin topraklarının paylaşılmış, Türkiye'nin güneyinde Büyük Ermenistan, Büyük Kürdistan adı altında bir harita varken bu ne demiştik? Bu Serv haritası.
bin dokuz yüz yirmi senesinde Osmanlı imzalatılmak istenen ve hayal ettikleri Anadolu'nun parçalanmış hali. İşte on beş Temmuz'da o sürecin haritadaki çizilen haritanın coğrafyaya yansıyacağı bir süreçti. Ve biz milletimiz devletiyle el ele vererek darbecilere püskürttü ve ondan sonra zaten Büşra Hanım en büyük mesajdır bu. Yapılan dört tane önemli harekatla bizim güneyimizde oluşturmak istenen terör koridorunun damarlarını kestik. Onların Büyük Orta Doğu Projesi dediği Kuzey Afrika'yı içine alan o büyük yapılanma ki Afganistan'dan Libya'ya kadar bunu birleştirirsek Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesi Torosların güneyini içine alacak şekilde, Torosların güneyini tarihte kim kullandı? Theodor Herzl bin sekiz yüz doksan yedi Siyonist Kongre'de Arz-ı Mevud topraklarını Torosların güneyinden başlatır. Peki onların çizdiği harita neresi? İşte Büyük Kürdistan dedikleri terör yapılanmasının Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Torosların güneyini almak suretiyle Hatay, Kıbrıs ve bizi mavi vatandan koparan İstanbul'un uluslararası bir şehir haline getirildiği, Ayasofya'ya yeniden haç dikildiği, efendim Ege'nin işgal altında işte Enosis ve Megali iddialarıyla Türkiye'yi tamamen parçalayacak bir harita. İşte on beş Temmuz'da biz o uçurumun kenarından döndük. Ve işte bu ahtapotun kollarından biri olan FETÖ bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren özellikle Türkiye'nin bürokrasisine, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Türk adliyesine, efendim Türk hukukuna sızmaya çalışmış ve Türkiye o on iki Mart'lar, on iki Eylül'ler, yirmi sekiz Şubat'ları atlatırken ve on beş Temmuz'a giden süreçte işte o milli direniş, o Türkiye'nin hep diyoruz ya Türk devlet haklı vardır. Bizim on bin yıllık bir devlet geleneğimiz var ve on bin yıldır Türkiye'de bu milli hücreler, bu mukavemet hücreleri devam eder. Bunu ülkeyi korumaya devam ederler. İşte bu süreç on beş Temmuz'da o kodlar ayağa kalktı. yirmi yedi Mayıs'ta ne oldu? Bir başbakan ve iki bakan idam edilerek şehit edildi. on iki Mart, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat rahmetli Erbakan Hoca yapılanlar hala çok yakın. Ve on beş Temmuz süreci artık neşterin tamamen Türkiye'nin şah damarına vurulan, sadece Türkiye'nin değil Türk dünyasının da namusunu, şerefini hedeflemiş bir darbe girişimidir. Bunun tartışılacak hiçbir tarafı yoktur. Ve bu FETÖ'nün liderliğini yapan Fethullah Gülen'in ölümü, evet Sayın Bakanımıza ben aynı fikirdeyim. Rehaveti sürüklemeyecek. Çünkü burada ben isimlerin önemi var ama isimlerin çok da öneminin olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu zihniyet özellikle Türkiye'ye karşı bu saldırıyı, Birinci Dünya Savaşı'nın, Kurtuluş Savaşı'nın rövanşını almak isteyenler gayrimilli unsurlarla ve gayri nizami yöntemlerle psikolojik harbi ve kamu yöntemlerini kullanarak işte bakın eğitimimizi, adli sistemimizi, askeriyemizi ele geçirerek bizi gayrimilli hale getirip ve parçalamak. Biz bugüne kadar buna direnip ve her ne olursa olsun, ister toplum olayları olsun, ister terör saldırıları olsun, istihbarat operasyonları olsun, ne olur, ekonomik provokasyonlar olsun, ne olursa olsun ayakta ve direniyorsak, işte bu bizim tarihimizin getirmiş olduğu ve millet bilincimizin getirmiş olduğu devlet geleneğimize göre güvenmekten geliyor. Hani diyoruz ya, Bu siyaseti bir kenara bırakalım, devletimizi düşünelim. İşte bunların amacı zaten aramızda nifak sokarak koparmamız, kopmamızı ve parçalanmamızı sağlamak. Ama şunu söyleyeyim, belki FETÖ geçen hafta öldü, belki bir ay önce öldü ama bir aşamadan geçip bu haberin çıktığını bilmemiz lazım. Yani akşam ölüp sabah haberi çıkmamıştır bence. Bir ay önce de ölmüş olabilir. Çünkü biliyorsunuz.
Hep de iddialar ortaya atılıyordu zaman zaman. Beyin ölümü gerçekleşti denildi. En son Anadolu Ajansı görüntüler geçmişti başka bir yere taşınırken.
Bravo, aynen öyle. Evet. Evet. Yani zaten şöyle söyleyeyim, buradaki taht kavgası, yani en çok Fethullah Gülen beni seviyordu, en çok bana güveniyordu. Şimdi bir mirasçısı olarak kendini gösterecek birçok isim de çıkacak. Ama önemli olan şu, bakın, milyar dolarlık bir sistemden bahsediyoruz. Ve bu milyarlık dolarlık sistemi bin dokuz yüz altmışlarda kuran ve Türkiye'ye karşı bunu silah olarak kullananların hedeflerinde, amaçlarında başka işler var. Yani bunun evrim geçirmesi, bunun renk değiştirmesi. Başka.
Bunu kaybetmek istemezler bu aparat.
Tabii ki bu sistemi kaybetmek isterler mi? Orada kendilerince bir maya tutturmuşlar ve o mayayı bir şekilde Türkiye'ye karşı yeniden kullanmak isteyebilirler. Ondan rehavete kapılmamamız lazım. Mücadelemize devam etmemiz lazım. Gayrimilli unsurların aramıza bizdenmiş gibi görünerek, aramıza sızarak, ister eğitimde, ister efendim medyada, ister buna hepsi dikkatli olarak yolumuza devam edeceğiz. Ama tabii ki gönül isterdi ki yargı önünde keşke hesap verseydi. Biz müttefikimiz, tırnak içerisinde dostumuz Amerika'ya ne dedik? Bize bunu gönderin. Elimizde belgeler var. Yani darbenin neden yapıldığına dair her şey var. Ama niye bize göndermiyorsunuz? Niye onu işte korumak veya kendi topraklarınıza misafir ediyorsunuz? Şunu da söyledik. Eğer Amerika'da terör saldırısı yapmış birini biz alıp Türkiye topraklarında misafir etseydik sizin tepkiniz bize ne olurdu? Böyle bir şey Türkiye yapar mı? Yapmaz. Siz ne yapıyorsunuz? Demedik mi? Dedik. Defalarca dedik. İşte iki bin on yıl olacak neredeyse. on yıldır bunu söylüyoruz. Ama dediğim gibi ahtapotun kolları var. Ahtapotun kollarından sadece bir tanesi bugün kesildi. Ama mücadelemiz bence devam edecek. Çünkü yüz yıllık bir projedir bu. yüz yılın sonunda Türkiye'ye yeni bir serv, yeni bir parçalanma ve sözde o millet, e, efendim, e, işte kendi kaderini tayin etme hakkının verilmesi gerektiği hus-, uluslara karşı bahanesiyle Türkiye'yi terörize etmek ve terör örgütünün pençelerini atmak suretiyle hala o maalesef müesses nizamın saldırıları devam ediyor. Buna da hazırlıklı olmamız lazım.
Fethullah Gülen yargılanmadan öldü ama umarız geride kalan destekçilerinin, suç ortaklarının yargılandığını görme şansımız olur ve bir kez daha böyle yapılar ülkemizde yer bulamaz, buna bir zemin bulamaz. Sayın Gökçe, sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Sorulacak çok fazla soru var. Genel çerçeveyle başlayalım dilerseniz sizinle de başlarken özellikle bu örgüt, bu hareket içeride dışarıda nasıl yapılandı, nasıl bir zemin buldu, bununla birlikte kimler destekledi, Türkiye'ye neye mal oldu, bundan sonrası şimdi ölümü hem bu örgütün akıbeti, bu terör örgütünün akıbeti hem de Türkiye'nin mücadelesi açısından ne anlama gelir?
Evet e, Büşra Hanım, rakamlarla konuşmak pek sevmem ama biraz önce siz de söylediğiniz Ergenekon davasının başlangıcının yıl dönümünde vefat etti diye. Yine bir benzerlik var. Ee, ölmüş olduğu hastanedeki kaldığı oda, öldüğü odanın numarası da iki yüz elli bir. iki yüz elli bir şehidimiz var on beş Temmuz günü. Onun da kaldığı, can verdiği odanın da oda numarası da iki yüz elli bir. Yani bu da pek, e, bunu da belirtmek istedim. Yani öyle bir e, işte haber okudum biraz önce de iki yüz elli bir numaralı odada can vermiş ve iki yüz elli bir kişinin de e, şehit olmasına neden olan hareketin e, buradaki isyanın teşvikçisi. Şimdi Büşra Hanım bakınız, bu bin dokuz yüz elli beşli yıllarda, elli beş yıllarında, elli beşlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyet Rusya'yı çevreleme politikası kapsamında e, Orta Doğu'da atmış olduğu adımların bir meyvesi. Yani ne demek istiyorum? Bakınız o dönem içerisinde e, Suriye, e, Mısır, e, Libya gibi ülkeler Amerika e, Sovyetler Birliği'ne karşı oluşturulan bir ittifak e, içerisinde yer alması istenildiği halde yer almayan ülkeler. Şimdi bunu e, buraya yazalım. Yeşil Kuşak Projesi'ne kimler vardı? Türkiye vardı o dönem içerisinde. İran vardı ve Irak vardı. Sonradan değişti tabii bu ama altmışlara geldiğimizde şunu görüyoruz. bin dokuz yüz altmış üç yılında Fethullah Gülen Erzurum'da Komünizmle Mücadele Derneği'nin ikinci şubesini açmakla görevlendiriliyor ve orada bunun yönetiminde yer alıyor. Bakın Erzurum'da Komünizmle Mücadele Derneği'nin kurucuları arasında yer alıyor. O, o memleketine dönüyor ve bu derneği kuruyor. Bunlar tesadüf değil. Yani bugün Fethullah Gülen e, A B D'nin kuklası olmaya o tarihte başlıyor. A B D'nin bin dokuz yüz elli beşte başlatmış olduğu bu projeyle, bu projenin yürütülmesiyle bin dokuz yüz altmış dört altmış üçte de kendisi bu projenin bir kuklası olarak bu işe girişiyor. Ve ne tesadüftür ki bir kukla kuklacının evinde ölüyor. Yani Amerika'da ölüyor. Vatanında can vermiyor. Burada gidiyor kuklacının evinde ölüyor. Kuklacının yurdunda ölüyor. Şimdi neden bunu bahsettim? Biraz önce Furkan Hoca da bahsetti. Bakınız, Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında özellikle biraz önce saydığım ülkelere, Suriye gibi, yani e, yeşil kuşakta yer almayan ülkelere Arap Baharı denilen bir kara kış getirmek istendi. Yani Suriye, Libya e, gibi ülkeler, Mısır gibi ülkelerde bir bahar yaşatılmak istendi ve bu ülkeler istikrarsızlaştırıldı. Daha sonra da e, fikir değişikliğine giden, özellikle Irak'ta da bu yapılmak istendi. Bölge karıştırılmak istendi. Burada bu e, politikada Amerika Birleşik Devletleri'nin bu politikasında iki ülkeye sirayet edilemedi. Bunlardan bir tanesi Türkiye'ydi, bir tanesi de İran'dı. Bugün hala da İran'la uğraşıyorlar. Ama biz Türkiye ile uğraşıldığını gördük. İşte on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Türkiye'de Fethullahçı terör örgütü kullanılarak Türkiye'de kendi çizgilerine getirmek istendi. Türkiye'deki iktidar da kendi yörüngelerine getirmek istendi ve devasa büyüklükte bir yüz ölçüme sahip Türkiye'nin kendilerini bölgedeki Orta Doğu projeleri kapsamında yeni düzen adını verdikleri düzen içerisinde bir tehdit olduğunu gören e, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere diğer ülkeler Türkiye'yi parçalamak için bu projeyi başlattılar.
Peki.
Eğer bu darbe başarılı olsaydı, eğer bu darbe başarılı olsaydı bugün Türkiye çok farklı bir yerde olurdu. Ki biz bunları, ki biz bunları
Çok çok önemli bir noktaya değindiniz Sayın Gökçe. Lütfen sözünüzün devamını unutmayın. Kısa bir ara vereceğiz, ardından devam edeceğiz. C N N Türk Haber Merkezi'nden yeniden merhaba. Gelişmeleri aktarmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günün öne çıkan başlığı on beş Temmuz darbe girişiminin mimarı terörist Fethullah Gülen öldü. Konuklarımıza değerlendiriyoruz. Bu gelişme nasıl etkileyebilir bu terör örgütünün akıbetini ve bundan sonra Türkiye'nin bu terör örgütüyle mücadelesini. Konuklarımızı bir kez daha takdim edeyim sizlere. Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Furkan Kaya İstanbul stüdyomuzda, uzaktan bağlantıyla da Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizimle birlikte. Sayın Gökçe, sözleriniz reklamdan önce yarım kalmıştı. Lütfen devam edin çünkü çok önemli bir noktaya değiniyordunuz. Eğer bu on beş Temmuz darbe girişimi başarılı olsaydı, bu terör örgütü bunu başarabilseydi Türkiye için işler çok farklı olurdu demiştiniz. Lütfen devam edin.
Evet, e, Büşra Hanım, eğer başarılı olsaydı bugün e, Türkiye Cumhuriyeti'nde bugün bu sınırlar olmazdı. Mesela ben Gaziantep'te oturamazdım. Şu anda Gaziantep'ten bağlanıyorum. Bu sınırlar içerisinde, sınır bölgelerinde DAEŞ türü e, radikal grupların, P K K'nın daha doğudaki, güneydoğudaki yerleri işgali söz konusu olacaktı. Doğuda Ermenistan'la bir pazarlık söz konusuydu. E, zaten batı kıyılarını saymıyorum. Ege kıyılarını hiç düşünmek bile istemiyorum o bölgede neler olabileceğini. Şimdi bunlar belki afaki konular olarak e, sayın seyircilerimiz bunları düşünebilir ama maalesef bunlar olacaktı. Bunlar, bunlar planın bir parçasıydı. Eğer başarılı olsaydı bunlar olacaktı. Peki başarılı olamadı. Ne oldu? Bir de onu aslında dillendirmek lazım. Bu darbe girişimi başarılı olmayınca Türk halkı Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliğinde bunu önleyince aynen şu oldu.
Türkiye Cumhuriyeti, Türk Silahlı Kuvvetleri terörle mücadele konseptini değiştirerek terörle mücadeleyi daha etkin bir şekilde yürütmek için terör örgütünü bulunduğu yerde bertaraf etme stratejisini uygulamaya başladı. Bakın bu çok önemli. Bunu ilk kez, dünyada ilk kez Amerika Birleşik Devletleri uygulamıştı on bir Eylül'den sonra. Tabii onların uyguladığı yöntemle bizimki arasında dağlar kadar fark var. Onlar zulüm etti, işte tecavüzler, çeşitli zulümleri gördük ama Türkiye farklı bir terörle mücadele konseptini başlattı ve bugün bugünlere geldi. Bugün bölgede savunma sanayinden tutun işte çeşitli e, sektörlerde ya da çeşitli alanlarda bölgesel bir güç olarak özellikle Rusya-Ukrayna savaşından tutun da diğer diğer tüm bölgesel krizleri sözü dinlenen bir güç haline geldi. Başarılı olmadı, bu hale geldi. Başarılı olsaydı biraz önce belirtmiştim, onlar da başımıza gelme ihtimali oldukça yüksekti. Çünkü o planlanıyordu. Devasa büyüklükte bir Türkiye istenmiyordu. Yüz ölçümü bu kadar büyük bir Türkiye, kaynakları, doğal kaynakları oldukça fazla olan bir Türkiye, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bölgede politikalar dizayn etmek isteyen ülkeler tarafından istenmiyordu. Bölünmüş, parçalanmış, küçük parçalara ayrılmış bir Türkiye her
Peki.